Şeref okuldayken Defne Zeynep'e şeker götüreyim. Defne Zeynep, sana şeker getirdim. Pembeyi mi istiyorsun? Al bakalım. Açabilir misin? Aç, ye.
Açamıyorum.
Açamıyor musun? Ben sana açarım. Ver bakalım.
Bilmiyorum açmayı.
Açmayı bilmiyormuş Defne Zeynep. Açalım bakalım, nasıl açacağım ben de bilmiyorum. Bekle. Defne Zeynep, çok zor açtım ben bu şekeri ya. Al bakalım. Ye bakalım, beğenecek misin? Aa, neli? Çilekli değil mi? Tadı çok güzel. Ben de çilekli şekeri çok seviyorum. Abinin şekeri de burada. O zaman onda da turuncu kaldı. Tadı çok güzele benziyor. Ben de mi yesem acaba, ne yapsam? Yatarak yenmez Defne Zeynep. Oturarak yalamalısın, tamam mı? Tadı çok güzel değil mi? Oo, çok güzelmiş. Hadi ye bakalım. Abin de yok. Sen burada bir otur, bir oyna, bir dinlen, tamam mı? Ben de gideyim işlerimi halledeyim içeride. Aferin sana ama uzanma sakın. Oturarak, tamam mı? Aferin sana. Ben de gideyim. Evi süpüreyim o zaman. Defne Zeynep, beni çağırırsın bir şey istersen. Defne çağırıyor beni. Efendim Defne Zeynep, ne oldu? Karnın mı ağrıyor? Neden?
İşte.
Çok mu su içtin? Ne yaptın? Çok mu yemek yedin?
Çok yedim şeker.
Şekeri mi çok yedin? O zaman sen bana şekeri ver istersen.
Çöpe atma sakın.
Çöpe atma, merak etme. Hala yiyor. Vermeyecek misin?
Sen elinde tut kalsın.
Elimde mi kalsın?
Evet.
Ama elimde tutamam ben onu.
Ben burada.
Sonra ben sana alırım, olur mu?
Elimde tutayım mı?
Nasıl tutacaksın onu?
Ağrıyor karnım.
Karnın çok mu ağrıyor? Hala ağrıyor mu? Bakayım, ovalayayım mı? Geçti mi? Ay ne oluyor Defne Zeynep, sanki ateşin çıkmaya başlıyor senin. Ne yapacağız şimdi? Defne Zeynep, yüzüne ne oldu? Kıpkırmızı olmuş her yerin. Ya alerji mi oldun sen? Aa, ne yapacağız şimdi? Defne Zeynep, ver o şekeri, çöpe atacağım artık.
Hayır,
Ver. Hayır, bak surata ne oldu? Kollarına ne olmuş bakar mısın? Kıpkırmızı olmuş hep.
Yiyeceğim.
Aa Defne Zeynep, iyice hasta olacaksın. Doktor gelirse sana iğne yapar, haberin olsun. Ver o şekeri çabuk bana Defne Zeynep. Ya iyice hasta olacaksın kızım, verir misin artık? Hadi ver, atacağım o şekeri. Ya Defne Zeynep, ne yapıyorsun? Vermelisin o şekeri bana ya. Defne, ver artık o şekeri bana, çöpe atacağım ben, tamam mı? Uzan burada, doktoru arayacağım. Doktor gelsin. Ağlama hiç boşuna, doktoru arayacağım. Ağla. Hadi ağla o zaman. Baksana yüzün hep kızardı ya. Bunu atmam lazım. Ben de gideyim doktoru çağırayım hemen.
Sonunda geldim doktora.
Bir.
Doktor bey, kızım çok hasta, gelir misiniz? Ateşi çıktı, yüzünde hep kızarıklıklar oldu. Ne oldu anlayamadık. Hemen ona bakmanız lazım, iyileştirmeniz lazım.
Sanırım ateş çıktı.
Evet, ateşi çıktı. Çok şeker yedi, çok abur cubur yedi.
Ateş.
Nasıl düzelteceğimi bilmiyorum. Bakar mısınız? Defne Zeynep çok kötü oldu. Ne yapabiliriz?
Alerji kapmış.
Evet, alerji olmuş değil mi? Defne Zeynep sen alerji olmuşsun.
Her yerine büyük bir iğne yapmam lazım.
İğne mi yapacağız? Defne Zeynep, doktor sana iğne yapacakmış. Sakın korkma, tamam mı?
Ama tabii ki de bunu verirse.
Ya bak sana hediyesi var. Sen üzülme diye, bak korkma diye sana ne getirmiş? Unicorn getirmiş. Bakayım. Çok tatlıymış Defne Zeynep. Abi. Aa, doktor iğnesini unutmuş. Doktor bey iğnen nerede? Heh.
Ucu yok iğnenin.
Ay ucu yok. Ne yapacağız biz şimdi? O şekilde yapın o zaman. Yapacak hiçbir şey yok doktor bey.
Ucu yok ki şimdi.
Ya iğnenin ucu yokmuş. Yapacak bir şey yok. Defne Zeynep şimdi biraz daha çok acıyabilir.
Her yerine ama. Her yer.
Ya iğne yapacak, ağlama.
Acımayacak.
Ağlama sakın Defne Zeynep. Doktor bey çok acıtmayın, tamam mı?
Yapayım.
Ya Defne Zeynep çok üzülüyor.
Bitti. Bir.
Bu kadar mı?
Evet.
Başka?
6 haftaya geçer.
6 haftaya mı geçer? Defne Zeynep böyle mi gezecek? Bir diline bakın istiyorsanız, bir bakın iyileşecek mi? Nasıl? 6 hafta çok.
Ay.
Diline bakıyor Defne Zeynep'in bademciklerine. Aa.
Bir tane dişini çekmem lazım.
Dişini mi? Ama alerji oldu. Dişine alaka. Çürümüş mü yoksa dişleri?
Evet.
Defne Zeynep dişin de çürümüş. Biz ne yapacağız şimdi? Ay Defne Zeynep. Bak diş makinesi de kırılmış, görüyor musun? Çekemeyecek. Ne oldu? Kırıldı mı doktor bey?
Eşin ucu sapı çıkmış.
Sapı çıkmış. Yardım edebilirim istiyorsanız. Taktım işte size. Hadi bakalım Defne Zeynep'e bakın bakalım. Defne ağzını aç. Ay çok acıyacak dişi. Aa. Ay hiç acımadı. Çok da eli hafifmiş bu doktorun Defne Zeynep.
İsterseniz bu popitle bunları da verebilirim.
Sana toka ve popit veriyor Defne Zeynep. Al hemen onları.
Hayır, bir tanesini.
Ha, bir taneymiş. Seç bir tanesini. Hangisi? Tokayı seçti Defne Zeynep.
Sırtıyla ateşini ölçmem lazım.
Tamam, ateş ölçer buradaydı. Buyurun vereyim ben size.
Allah.
Onu da vereyim. Defne Zeynep sakın korkma.
40-60 derece.
Ne 40-60 derece mi? Çokmuş Defne Zeynep. Bir de istiyorsanız sırtını deneyin. Defne ne yapacağız? Senin ateşini nasıl düşüreceğim ben şimdi Defne Zeynep?
Ben düşürürüm.
Nasıl? Ben de telefonla oynayayım bari. Ay açılmıyor. Efendim anneciğim. Ne oldu? Ne? Gel buraya, anlayamıyorum.
Anneciğim onu sakın içme. Nereden buldun sen onu?
Ama işte tata.
Nereden?
Nereden buldu Defne Zeynep abin onu?
Ecem.
Şeref o sihirli su sakın içme bak. Sebzeye dönüşürsün Şeref sakın. Şeref bak ben sana dedim şimdi brokoliye dönüştün gördün mü anneciğim?
Ama
Hayır sen de içme, sen de dönüşürsün Defne Zeynep.
ben işte.
İçme sen sakın.
İçsin içsin.
Ya Şeref seni nasıl düzelteceğiz şimdi?
İçiyor.
Habire şimdi sebzeye dönüşecek kafaların anneciğim.
Dönüştü.
Zeynep al işte sen de bak bibere dönüştün. Dilin dışarıda Defne Zeynep bu nasıl bir şey oldun? Sana içme demiştim anneciğim ya. Abin içti sen niye içiyorsun? Şeref al işte şimdi domates oldun, biz seni nasıl düzelteceğiz? Kıpkırmızı oldu suratın, farkında mısın?
Okuz okuz yapsak.
Nasıl okus okus yapabilirim ben bilmiyorum ki yapmayı. Defne Zeynep abim domatese dönüştü ya.
Arda we.
Abrakadabra da yapamıyorum ben. Defne Zeynep ya. Sen de mi dönüştün domatese? Defne sen de domates olmuşsun. Ne yapacağız şimdi Defne Zeynep?
Ben köpek ararım.
Domatese dönüşmüşsün.
Köpek ararım.
Şimdi ben de biber.
Şeref şimdi havuca döndün, ne yapacağız? Bak Defne düzeldi, sen havuç kaldın anneciğim. Sana bile böyle sebzeler gibi dönüşecek misin öyle?
Evet.
Aa Defne tekrar havuç oldun. Ne yapacağız biz şimdi? Bunlar havuç oldu. Aa bunlar düzelmiyor. Ne yapacağız Şeref böyle biz?
Anne, ben köpek ararım.
Havuç oldunuz siz ya.
Şimdi de hamburger.
Şeref marul. Marul oldun anneciğim, ne yapacağız?
Evet, şimdi hamburgerin içine konacağım.
Defne Zeynep habire düzelip duruyor.
Değil mi?
Hamburger mi? Hamburgerle yiyeceğiz seni Şeref şimdi.
Önce size ya.
Ya. Evet yağmur yağıyor anneciğim. Defne Zeynep abim marul oldu. Nasıl düzelteceğiz biz abimi?
Ben alacağım.